Evet arkadaşlar, bugünkü video kaydımızda sizlere herhangi bir video dosyasının ses dosyasını nasıl değiştireceğimizi göstereceğiz. Ses dosyasını değiştirirken herhangi bir senkron sorunu varsa bu senkron sorunu çözeceğiz. Artı yine bu video dosyasına e, farklı bir e, S R T altyazı dosyası eklemeyi de göstereceğiz. Altyazı dosyasında yine senkron sorunu varsa bu senkron sorunu da birlikte çözeceğiz. Evet, şimdi başlayalım. Elimizde yabancı torrentlerden indirdiğimiz Game of Thrones dizisinin beşinci sezonun birinci bölümünün özelliklerine baktığımız zaman elli iki dakika yedi saniye olarak görüyoruz ve çözünürlük bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Ses İngilizce, içinde de yine İngilizce altyazı dosyası mevcut. Yine torrentten indirdiğimiz Game of Thrones'un Türkçe ses dosyalı, e, video kaydına baktığımız zaman elli iki on bir gözüküyor. Yani dört saniyelik bir fark var. Çözünürlükte yedi yüz yirmiye dört yüz. Biz görüntü olarak bunu kullanacağız. Ses dosyasını da buradan ekleyeceğiz. Şimdi kullandığımız program herkesin de çoğunlukla bildiği, bilmeyenler için söyleyelim. M K V tolnix, e, dokuz nokta iki sıfır yeni çıkarttığı fotoğraf, e, şeyiyle videoları çözümlediği, senkron ettiği, yeniden, e, formatladığı program. E, çok hızlı çalışıyor. M K V Tolnix'in kendi sitesinde ücretsiz olarak, e, indirebilirsiniz. Herhangi bir ücrete gerek yok. Burada çalışacağımız hiçbir program herhangi bir ücrete tabi değil. Ücretsiz olarak internette çok rahat bulabilirsiniz. Şimdi ilk dosyamızı programın girdi kısmının içine sürüklüyoruz. Sürükledikten sonra genelde bazı, e, ripper'lar, yani bu videoları ripleyen gruplar, e, kendi isimlerini de şuraya yazarlar. E, bunu görmek istemiyorsanız buradan, e, görüntünün üstüne tıkladığınız zaman şurada iz adı kısmında yazıyorsa burayı siliyoruz. Onun haricinde çıktı sekmesine gelip dosya başlığında da bazen isimleri olabiliyor. Bunu da sildiğiniz zaman, e, o bilgiyi silmiş oluyorsunuz. Temiz bir elinizde video dosyası olmuş oluyor. Şimdi bakıyoruz, görüntü dosyamız, İngilizce ses dosyamız ve İngilizce altyazımız. Şimdi buna Türkçe ses dosyası ekleyeceğiz. Türkçe ses dosyasının olduğu videoyu içine bıraktık. Bıraktıktan sonra bakıyoruz ki görüntü var. İki tane ses dosyası var. İkisinin hangisi Türkçe olduğunu bakmak için video dosyasını çalıştırmamız lazım. Şimdi video dosyasını çalıştırıyoruz.
Olduğumu bilmiyorsun.
Evet.
Cadı olduğunu biliyorum.
Bakıyoruz.
Geleceği görebildiğini de.
Videomuz Türkçe konuşuyor.
Geleceğimi söyle.
Geleceğini öğrenmek Geleceklerini öğrenene kadar
Buradan sese bakıyoruz. Ses akışı. Gördüğünüz gibi ilk sıradaki Türkçe, ikinci sıradaki İngilizceymiş.
Babanın arazisi. Benim arazim. Bana geleceğimi söyle yoksa babanla o iki gözünde oydururum.
Doğal olarak o zaman biz ilk sıradaki ses dosyasını bırakıyoruz. İkinci ses dosyasına tikini kaldırıyoruz. Videoyu kapatalım. Şimdi tekrardan buraya gelelim. İkinci görüntüyü kaldırıyoruz. Çünkü kullanmak istediğimiz ilk yedi yüz yirmi p çözünürlük olandı. Peş sıra e, ses dosyamızın ilki Türkçeydi, ikincisi İngilizceydi. İkinci olanın da tikini kaldırıyoruz. İlkine burada unt yazıyor gördüğünüz gibi bilinmeyen. Biz bunun Türkçe olduğunu hemen buradan belirtelim. Bu dosyamız Türkçe. Ve varsayılan iz işareti de olarak bunu kullan. E, peş sıra bir de bunu ilk şurada A iki İngilizce yazıyor ya. İlk Türkçeyi göster. Bunu da hemen ilk sıraya yerleştirdiğim zaman tamam. Şimdi sıra geldi bizim Türkçe S R T altyazı dosyasını eklemeye. Bunu da ekledik. S R T dosyamızın üstüne geldiğimiz zaman bunda da unt yazıyor. Bunu da hemen değiştirelim. Bunu da Türkçe olduğunu belirtelim. Ve çoklamayı başlat diyeceğiz. Ama demeden önce e, ne şeyimiz vardı bizim? Senkron sorunumuz vardı. Bunu da nereden çözmüştük? Biri elli iki sıfır yedi, biri elli iki on bir. dört saniyelik bir fark var. Şimdi e, bunun tam olarak bir dört saniye mi olup olmadığını nasıl anlarız? E, video dosyalarını çalıştırdığımız zaman ikisini de bakarız. İkisini de aynı e, görüntüye getirmeye çalışırız. Aynı görüntü getirdikten sonra e, ikisini de aynı görüntüye getirip e, bir deneme yapalım. Evet, şu an iki tane video dosyasını açtım. İkisini de aynı görüntüye getirdim. Görüntüye getirdiğim zaman bakın aradaki fark biri altı sıfır iki, biri beş elli dokuz. üç saniyelik bir fark varmış. O zaman demek ki bizim üç saniyelik bir fark, e, oluşturmamız lazım. dört saniye değil de üç saniyelik bir fark oluşturmamız lazım. E, bakalım e, bizim Türkçe olan ses dosyası üç saniye ileride. E, o zaman eksi üç saniye geriye almamız lazım. Video dosyalarımızı kapatıyoruz.
Programımıza geliyoruz. Türkçe ses dosyamızın üstüne tıklıyoruz. Burada gecikme ayarlı diyor. Buraya eksi deyip peşine de üç yazdıktan sonra üç tane sıfır ekliyoruz. Niye bunu yapıyoruz? üç dememiz yetmiyor mu? Burada milis burada belirttiği gibi saniye değil milisaniye olarak geçiyor. Ee, bir saniye bin milisaniyedir. üç saniye için de üç bin milisaniye dememiz lazım. Burada da üç bini dedikten sonra peşine burada çoklamayı başlat diyeceğiz. Ve çoklamayı başlat diyoruz. Çünkü her şeyimiz şu an tamam. Ha, neyi kontrol etmedik? Altyazı dosyasını kontrol etmedik. Altyazı dosyası uyumlu muydu değil miydi diye. Neyse, bittikten sonra da altyazı dosyasına bir bakalım. Uyumlu muymuş değil miymiş diye. Evet, şimdi sıfır olduğuna göre şeyimiz bitti. Videomuzu çalıştıralım. Evet, video dosyamızı çalıştırdık. Şimdi bakalım Türkçe ses dosyamız da birebir uyumlu mu diye.
Dışarı. Dışarı!
Evet,
Hayır. Arkadaşını dinle.
ses dosyamız, daha doğrusu ses dosyası demeyelim. S R T dosyamız, e, bir saniye ileride.
Değilsin. Çok sıkıcısın. Ne olduğunu bilmiyorsun.
Bir saniye ileriden geliyor.
Defol.
Onu da bir saniye geriye almamız lazım.
Bana göre geleceğimi söyle. Geleceğini öğrenmek istiyorum.
Evet. Şimdi bir de S R T dosyasını, daha doğrusu altyazı dosyasını nasıl yapacağımızı, onun üstünde nasıl oynama yapacağımızı gösterelim. Şimdi altyazı programımızı çalışıyoruz. Subtitle Workshop. Bu programı yine aynı Subtitle Workshop'un kendi sitesinde de ücretsiz olarak bulabilirsiniz. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Kullandığımız programların hepsi ücretsiz programlar. Biz bu arada Game of Thrones beşe bir S R T dosyasını seçiyoruz. Evet, progr-, S R T dosyamızı seçtikten sonra gördüğünüz gibi geldi. Geldikten sonra buradaki düzenle kısmına tıklıyoruz. Düzenleden zamanlama, zamanlamadan altyazıları ayarlaya tıklıyoruz. Bizimki bir saniye ileride gidiyordu. Bir saniye geri alacağız. Bir saat başlangıcı birinci dakika kırk ikinci saniye sekiz yüz kırk milisaniye. Bitiş ellinci dakika kırkıncı Saniye altı yüz üç milisaniyeymiş. Saniyeyi sadece bir saniye geri alıyoruz. kırk ikiyi kırk bir olmadı. kırk bir, kırk bir, kırk bir. Tamam. Peşine de bu kırkı da otuz dokuz yaptıktan sonra adjust diyoruz. Adjust dedikten sonra sadece kaydete tıklıyoruz. Peşine kapatmanız kafi. Bundan sonra programımıza tekrardan geliyoruz. Geldikten sonra bu yüklediğimiz S R T dosyasını siliyoruz. Yeni kaydettiğimiz S R T dosyasını alıp içine ekliyoruz. Ekledikten sonra tekrardan bunun Türkçe olduğunu belirtiyoruz. Ondan sonra tekrardan çoklamayı başlatacağız. Ee, ilkini silebilirsiniz. Herhangi bir şeye gerek yok. Şimdi çoklamayı tekrardan başlat diyoruz. Şu an, e, altyazıda da senkronu çözmüş olmamız lazım. Şimdi bittikten sonra görmüş olacağız. Böylelikle bir video dosyasını hem ses dosyasını senkron etmeyi hem altyazıyı senkron etmeyi göstermiş oluyoruz. Evet, videomuzu çalıştırıyoruz.
Biraz daha beklesinler. Onunla yalnız kalmak istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi
Ama majesteleri bu burada olabilmek için gece gündüz yolculuk ederek geldi.
Bekleyecek.
Türkçe ses dosyamız da çok güzel, ses dosyası demeyeyim pardon, S R T dosyamız da senkron sorununu çözmüş olduk. Ses dosyasında da bir problem yok. Ses dosyamızda da gördüğünüz gibi senkron problemi yok.
Yani lord.
Eksi üç bin diyerekten bunu da çözmüş olduk. Eksi üç artı üç ne gerekiyorsa
Babanı öldürdüysen lord musundur?
duruma göre
Bir
sizin, e, eksi ya da artı demeniz, e, hangi görüntü dosyasını kullanacağınızla alakalı bir durum. Eğer bu görüntü dosyasını kullanacak olsaydık o zaman buradaki İngilizce ses dosyasına eksi üç bin değil artı üç bin demiş olacaktık. Biz buradaki Türkçe ses dosyasını istediğimizden dolayı görüntü olarak bunu kullanacaktık. Bundan dolayı tam tersi yapacağınız iş neyi gerektiriyorsa onu yapıyorsunuz. Umarım, e, videomuzda yardımcı olmuşuzdur. E, anlamadığınız bir şey olursa tekrardan yardımcı olmaya çalışırız.
Sağ alttaki abone ol butonuna tıklarsanız seviniriz. Başka bir videoda e, gerektiği zaman görüşmek üzere. Ne kadar abone olursa, ne kadar istek olursa yeni bir video çekmemiz de ona göre kolaylaşacaktır. Ee, başka bir videomuzda video kesme, birleştirme, bunları göstermeye çalışalım. Ee, format değiştirmeye, çözünürlük değiştirmeye çalışalım. Ee, yani gerekli şeyleri yapmaya çalışalım. Ee, yeri gelir üç boyutlu bir e, video hazırlamaya çalışırız. Yani ihtiyaç neyse ona göre yardımcı olmaya çalışacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.